Getir Büyük Bahar'ı taze taze sunar. Bahar yeni bölüm fragmanı. Duygusal müzik yükselir. Gitmiş. Nereye gitti bu kız? Kaybolan sadece biri değil. Herkesin içindeki huzur. Ve her şey daha da içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Hayatın düğümleri çözülmeye çalışıldıkça herkes için daha da sıkılaşıyor. Parlacığım, Umay bugün sizi takip etmiş. Takip etmiş. Bir gölge gibi arkalarında sırlar büyüyor, yüzleşmeler yaklaşıyor. Bak, bir şey biliyorsan söyle kızım. Cevap versene, dilini mi yuttun? Bahar, suçluluk duygusuyla yüzleşiyor. Kendimi çok suçlu hissettim. Çaresizdim ama hiç bu kadar çaresiz olmamıştım. Umay ise sessiz bir intikamın peşinde. Onu cezalandırmak istemişsin, kendince. Ama bu hesaplaşma sandığından daha ağır olacak. Ne oldu oğlum? Söylesene. Hem de ben çok kötü bir şey yaptım. Ve her şeyin ortasında Umar, Umar, Umar. Bu isim herkesin kaderini değiştirecek. Müzik yükselir kesilir Bahar. Yeni bölümüyle Salı günü sadece Show TV'de. Getir Büyük Bahar'ı taze taze sunar.